Ve İstanbul Kahve Festivali'ne girer girmez bizi Arçelik standı karşılıyor arkadaşlar. Bu standın aslında bir özelliği var. Çünkü Selamlık Türk Kahvesi otomatı ilk defa müşterisiyle burada buluşuyor. Peki bu kahve otomatının diğerlerinden farkı ne arkadaşlar? Çok basit. Şöyle gördüğünüz kapsülleri var. Tam yedi çeşit kahvesi var. Hangi şeker derecesinde seviyorsanız o kapsülü seçmeniz yeterli. Kapsülü takıyorsunuz, kapağını kapatıyorsunuz, şuna basıyorsunuz. Tam doksan saniyede kahveniz hazır oluyor. Hem de en önemlisi tam istediğiniz tatta, en iyi tatta, en iyi kıvamda. Gerçekten hemen ben bir tanesini alıp böyle kaçırasım var. Hatta ben gidiyorum. İlk defa mı katılıyorsunuz kahve festivaline?
İlk defa katılıyorum. Çok etkilendim gerçekten. Bu kadar yoğun olacağını hiç tahmin etmemiştim. İnanılmaz bir e, kalabalık var burada. Gerçekten çok güzel.
Peki Arçelik standını beğendiniz mi yeni ürünümüzü?
Evet, şu anda onu inceliyordum. Zaten kullandığımız bir ürün, Arçelik ürünü. Ee, özellikle telve olan e, ürününü kullanıyorduk. Şimdi yeni bir ürün çıkartmışlar, ona bakıyordum. Çok ilginç geldi, tablet şeklinde.
Daha pratik oldu, evet.
Evet.
Özellikle erkekler için, Türk kahvesini seven erkekler için.
Kesinlikle bizim için kahve yapmak ciddi bir sorun biliyorsunuz.
Evet ya. Ben gerçi yapabiliyorum ama yani herkes yapamıyormuş arkadaşlar.
Ee, bir <laughs> Evet, ben de o yapamayanlardanım. Biri yaparsa içenlerdenim.
Hemen alıyorsunuz o zaman bir tane.
Evet, çok beğendim. Ee, içine tableti koyuyorsunuz, basıyorsunuz, kahve çıkıyormuş. Çok hoşuma gitti. Herhalde telveyle değiştireceğiz bunu, öyle gözüküyor.
O zaman size iyi eğlenceler diliyoruz. Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ediyorum, sağ olun.
Merhabalar.
Merhaba.
Beğendiniz mi?
Beğendik. Daha içmedik ama beğeneceğiz inşallah.
İlk defa mı katılıyorsunuz festivale?
Evet.
İkinci senem benim.
İkinci sıran. Hangisi daha iyiydi?
Yani geçen sene daha yoğundu, biraz daha ufak alandı. Bu sene gayet iyi.
Daha iyi.
Gayet güzel.
Peki e, hangisini tercih ettiniz?
Ben tarçınlı içiyorum.
Siz?
Ben de tarçınlıyı deneyeceğim. Bakalım.
O zaman afiyet olsun. Arkadaşlar İstanbul Kahve Festivali'ne turlamaya devam ediyoruz. Yanımda kim var?
Semih Keskin.
Semih var yanımda. Nasıl gidiyor Semih?
Vallahi güzel, yoğunluk şu an havaya rağmen çok iyi. Katılım da çok güzel. Eğlenceli bir festival oluyor.
İlk defa mı katılıyorsun?
Ee, ilk defa katılmıyorum. Geçen sene de buradaydım. Ee, ama bu sene daha atmosfer çok daha farklı Haydarpaşa Garı'nın atmosferi.
Hem biraz hava soğuk diyorsun. Kahvede daha güzel gidiyor sanki soğuk havada.
Evet, evet. İnsanlar yani katılım oldukça yüksek. Dışarıda kuyruk var şu an içeri girmek için.
Evet. Üşüyorlar galiba <laughs> biraz.
Ee, üşüyorlar. Bu da kahvelere yansıyor. Herkesin elinde kahveler. Gerçekten çok iyi bir atmosfer var burada.
Peki Arçelik standına uğradın mı?
Uğradım gerçekten <laughs> Türk kahvesi gerçekten çok iyiydi.
Yani geç Ee, vardı ama şu an yeni modeller çıkmış sanırım Selamlık markasının.
Telve kullanıyor musun evde?
Beğendim yani gerçekten. Ee, diğer müşterilerimizden duyuyoruz. Güzel yani, bayağı hoşumuza gitti.
İlk defa mı katılıyorsun kahve festivaline?
Şu anda iyi.
Peki ortamı beğendin mi?
Ortam sıcak.
Arçelik standını gördün mü?
Gördüm.
Beğendin mi?
Çok güzel.
Kahvemizden içtin mi?
Kahve, Türk kahvesi konusunda şu anda bu festivalde sayılı markalardan biri.
Her şey çok yolunda, çok kalabalık gerçekten.
Keyifli mi peki?
Evet, kesinlikle çok keyifli.
Kahve seviyorsun. En çok ne tarz kahve seversin?
Eee, genellikle içinde süt olması tercihim, latte.
Türk kahvesi sevmez misin?
Eee, seviyorum ama önceliğim latte benim.
Ama bence bir Arçelik telveyi dene.
Öyle mi?
Evet, kesinlikle standımıza bekliyoruz.
Tamamdır, gideceğim ilk iş.
Söz mü?
Söz.
Beğendiniz mi?
Güzel, çok güzel.
Damla sakızlı.
Damla sakızlı, evet.
Sizinkisi?
Benim tarçınlı.
Hangisi sizce daha güzel?
Vallahi şu an tarçın yeni mi aroma?
Tarçınlı.
Ben beğendim. Gayet lezzetli.
Siz beğendiniz mi?
Ben de tarçınlıyı beğendim. Damla sakızlıyı daha önce de içmiştim. Hani biraz klasik gittim ama tarçınlı gerçekten güzel bir lezzet.
Evde hiç telve kullanıyor musunuz?
Evde değil ama iş yerinde kullanıyoruz bolca.
Evde normal iş yerinde bayağı bir kullanıyoruz akşama kadar.
Daha pratik oluyor iş yerinde, hiç
Evet.
Evet, <chuckles> bolca var.
uğraşamıyorsun.
Eee
Özellikle bayanlar için bayağı pratik oldu değil mi?
Evet.
Evet, evet, her alanda gayet pratik.
Kaç tane kahve için doğru söyle.
Ya vallahi bayağı içtim herhalde. <laughs>
Peki tamam, kaç tane kahve için önemli değil. Kaç tanesini telveden içtin?
Ya vallahi biraz önce telveden içtim. Gayet güzeldi yani.
Benim favorim damla sakızı.
Aa, evet, damla sakızı içtim ben de.
Damla sakızı.
Şahaneydi ya. <laughs> Gerçekten.
<laughs> Peki e, kullanıyor musun telveyi normalde evde?
Ee, bende var şu anda, kullanıyorum. Evimde var zaten. Ondan
Yeni gördün mü selamlık telve?
Selamlığı şimdi gördüm. Gerçekten başarılı.
Artık pratik olmanın sonu yok diyorsun yani. Takıyorsun. Tak, süper. Peki kahve festivali ilk defa mı katılıyorsun?
Evet, ilk defa katılıyorum.
Nasıl, beğendin mi ortamı?
Ya gerçekten yıkılıyor yani.
Mükemmel bir kahve kokusu var arkadaşlar. Oradan duyar mısınız bilmiyorum ama.
Ya bence şu an buram buram o tarafa doğru gidiyordur diye tahmin ediyorum.
Peki o zaman bu sene de kahve festivaline katılamayanlara ne dersin?
Ee, bence seneye mutlaka gelin. Gelin ve görün yani, şahane.